Beşiktaş transfer haberleri son dakika, Immobile'nin yerine geliyor, Angolalı forvet iddiası. Son dakika haberi, Beşiktaş gelecek sezonun transfer çalışmaları doğrultusunda Ciro Immobile'nin alternatifini belirledi. Konferans Ligi'nde 10 maçta 8 gol atan Afimico Pululu radara girdi. Son dakika haberleri, Beşiktaş transfer çalışmaları hız kesmeden devam ediyor. Ciro Immobile'den istediği verimi alamayan siyah beyazlılar, Jagiellonia Bialystok forması giyen golcü Afimico Pululu'yu gündemine aldı. Kariyerinde istikrarlı bir yükseliş sergileyen Pululu, bu sezon UEFA Avrupa Konferans Ligi'nde gol krallığına ulaşarak adından söz ettirmeyi başardı. Ekstraklasa'da da en değerli oyuncular arasında yer alıyor. Jagiellonia yönetimi, takımdan ayrılması durumunda Pululu için yaklaşık 5 milyon euro bonservis bedeli talep ediyor. Beşiktaş Transfer Komitesi ise bu bedeli gözden geçirerek görüşmelere başlamaya hazırlanıyor. Siyah beyazlı kulübün bu transferle birlikte hücum hattını gençleştirerek yeniden yapılandırma hedefinde olduğu da vurgulanıyor. Afimico Pululu'nun transferi gerçekleşirse, Beşiktaş'ın son yıllarda yaptığı en stratejik hücum transferlerinden biri olması bekleniyor. Siyah beyazlı yönetimin transfer dönemine hızlı bir giriş yapacağı gelen bilgiler arasında. Alman basınında yer alan haberlere göre, Afimico Pululu, Jagiellonia Bialystok formasıyla bu sezon çıktığı maçlarda attığı gollerle dikkatleri üzerine çekti. Konferans Ligi'nde gol krallığına ulaşan Pululu, Avrupa kulüplerinin radarına girdi. Beşiktaş da bu yarışta yer alıyor. Angolalı futbolcu, Polonya Ligi'nde en değerli oyuncu unvanını elinde bulunduruyor. Takımı onun etrafında şekilleniyor. Beşiktaş Transfer Komitesi'nin Pululu için 5 milyon euroluk bonservis bedelini değerlendirmeye aldığı iddia edildi.